Evet değerli dostlar, yavaş yavaş toparlanmamızı bekliyorum. Ee, bu süreçte e, yayın yapmak e, tabii ki çok önemli ve boynumun borcu. Sizinle görüşlerimi e, paylaşacağım e, ve süreci nasıl yorumladığımı e, söyleyeceğim. Önemli olduğunu düşünüyorum bu sürecin. Ancak e, fikri bütünlük e, kurmak için e, neye nasıl bakılması gerektiğini yeniden dile getirmek gerekiyor. Değerli dostlar toplanıyorlar, ardından da e, size fikirlerimi söyleyeceğim. Ve e, aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullarda nereden nereye geldiğimizi size anlatmak benim açımdan önemli. Bunun da böyle olması lazım geliyor. E, önce şunu söylemek istiyorum. E, önümüzdeki birkaç gün içerisinde ameliyat olmam gerekiyordu. Bu ameliyatı erteledim. E, dolayısıyla e, böyle bir durumda e, ameliyat olup hastanede e, vesaire e, şey yapmak, e, kalmak doğru değil. E, onu bir kere dile getirmek istedim. E, süreci e, detaylı olarak gördüm. Yine bildiğim şeyi her zaman olduğu gibi size söylediğim doğruları yine söylemeye çalışacağım. Yavaş yavaş toplandı arkadaşlarımız. Toplanmaları önemli. Tekrar ediyorum. Ameliyatın arkasına sığınmamak için e, ameliyatımı erteleyeceğim. Çok daha önceden e, alınmış bir kararla yurt dışına çıkmam e, gerekiyordu. Onu da e, kısa kesip Türkiye'ye e, döneceğim. Çünkü yurt dışında olmaya da e, yani bir sene önceden planlanmış bir şeydi. Bugüne denk geldi. O da benim e, talihsizliğim. Türkiye'ye dönüp e, bunu da e, bir bahane olmaktan kaldırmak gerekiyor. Hiçbir şekilde bu sürecin dışında olmak, bu süreçte bahane üretmek ne ahlaki ne de doğru değil. E, aşağıda e, trollük yapan e, insanlara tabii cevap vereceğim. Onların tamamını söyleyeceğim. E, dolayısıyla e, bunların hepsi dile gelmeli. Şimdi bakın, önce şunu söyleyeyim, sondan başlayayım. Bu içinde bulunduğumuz süreçte e, yüz binlerce insanın sokakta olması veyahut hak e, araması bir kere insanların önünde hak arama e, e, bağlamındaki gösterecekleri e, itirazı, e, gösterileri neyse bunların tamamını ortadan kaldıran bir e, zorba yapı olduğunun altını çizmek isterim. E, dolayısıyla e, birincisi o. Yani e, insanların gösteri yapma, fikir söyleme, e, protesto etme, itiraz etme, eleştirel tutum takınma hakkını ellerinden almak hiçbir şekilde, e, hiçbir şekilde doğru olmadığı gibi aynı zamanda bu olağanüstü hali gayrimeşru bir harekettir bana göre. Çünkü demokrasi meşruiyetini örgütlenme hakkından alır. O yüzden zaten içinde bir e, demokraside e, olduğunu e, olduğumuzu düşünmüyorum. Onun altını çizeyim.
E, o yüzden insanlar zaten meşru haklarını, demokratik haklarını kullanırken durup dururken gayrimeşruymuş gibi e, algılanıyorlar. Bana sorarsanız tam tersinin olması, insanların yaptığı eylemlerde, protestolarda her neyse e, yani ne, ne tür bir etkinlik yapıyorlarsa tam tersine güvenlik güçlerinin bu insanları koruması gerekiyor. Maalesef e, bunun hiçbiri olmuyor. E, bu yanlış. Birincisi bu. İkincisi, ben insanların e, ne Özgür Özel için ne Ekrem İmamoğlu için sokaklarda olduğunu düşünüyorum. E, Özgür Özel ya da İmamoğlu fark etmez. E, onlar da mutlaka eğer e, şeyse, masum bir tablodaysa, e, hiçbir siyasi e, olarak e, değerlendirmenin dışında e, bir biçimiyle cezalandırılıyorsa onlar da dahildir ama bana göre çok uzun zamandır süren hukuksuzlukla e, ilgili olarak bu e, tepki ortaya çıkıyor. Düşünün ki bir siyasi partinin eş genel başkanlarının mapushaneye atılmasından bu tarafa, milletvekillerinin e, işte Can Atalay meselesinden e, ötürü içeride olmasından, Osman Kavala simge oldu. Oradaki insanların tamamının haksız yere mapushanede yatmasına ve nihayetinde bütün bu işlerin sonucunda suçlu bile olsa insanlar evlerinin basılıp herhangi bir biçimde hukuki bir zemin olmadan e, gözaltına alınması, hatta bir kısmının tutuklanması, e, bırakılsa bile o tutuklulukta kaybedilen bir saniyenin bile geri konulamayacağının bilinmesi, bunların tamamı bence çok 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 önemli bir e, sorun. Altını çizmek isterim bunu. İkinci bir mesele, e, bütün bunların üzerine bir de son dönemde yani İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adayı olacağı fikri e, ortaya konduktan bu tarafa bir de olanlara bakın. En son direnç gösterdiği e, sanılan, sanılan diyorum çünkü ben TÜSİAD'ın herhangi bir samimiyeti olduğunu düşünmem ama TÜSİAD'ın bile üyelerinin bir gün olsun, iki gün olsun gözaltına alındığı bir yapıya e, doğru döndü. İnsanlar temel olarak bunların toplamından hareketle itiraz ediyorlar. Açıkçası, açıkçası ben bu seviyede, ben bu seviyede büyük bir itiraz olacağını e, düşünmemiştim. Sebebi de şu, o kadar ağır müdahaleler oluyor ki insanların çoluğunu, çocuğunu e, bu, bu durumda e, riske atmak istemediğini düşünüyordum ve haklı buluyordum. E, buna e, karşın gençlerin lokomotif bir görevle e, kendilerini ortaya atmaları, yani e, bu zorba sisteme karşı bir tavır koymaları bence fevkalade etkileyici. Fakat burada e, dikkat etmek gerekiyor. Durup dururken boş yere e, bu rejimin mahkemelerinde yargılanıp tutuklanmamak lazım.
Ağırbaşlılığı korumak eylemin bizatihi amacına ulaşması açısından önemlidir. Nedir eylemin amacı? Hukuksuzluğa, hukuksuzluğa hayır demek. Nedir eylemin amacı? Adalet duygusunun bu kadar örselenmesinden dolayı e, adalet duygusunun yeniden tesis edilmesini sağlamaktır. E, çok kabaca bunları söyleyebilirim. Örgütlü bir toplum olduğu zaman itirazın ne kadar yerli yerinde olduğunu da görüyoruz ve farklı gruplar katılıyor. Fakat iki şeyi e, söylemem gerekiyor. Bunu açıklıkla ortaya koymam gerekiyor. Birincisi, benim e, yayınlarımı izleyenler bilir ki Özgür Özel'in yumuşama süreci bütün bunların bence ilk adımı oldu. Ben Özgür Özel'in hiçbir şekilde bu süreci yönetebildiğini düşünmüyorum. Son günlerdeki e, bu işte biraz e, delikanlı raconuna uygun öne çıkması, insanları sokağa çağırması vesaire, bunların da kontrollü hamleler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü netice itibariyle önce yumuşama, arkasından anlamsız eylemler falan derken unutmayın ki, bakın unutmayın ki hiçbir şekilde unutmayın ki e, bu bir Mayıs'ta insanları oraya çağırıp kaçan bir adamdan e, söz ediyoruz. O yüzden bu eylemin Özgür Özel'in e, arkasına düşen milyonlar olarak düşünmek doğru değil. Bana kalırsa çok ötesinde büyük bir anlamı var. Gelelim e, Ekrem Bey ve e, Mansur Bey ile ilgili olan duruma. E, aşağıda yazı yazdıkları için söylüyorum. Bakın, Cumhuriyet Halk Partili Ekrem İmamoğlu'nu, Cumhuriyet Halk Partili Mansur Yavaş'ı, Cumhuriyet Halk Partili Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Cumhuriyet Halk Partili Özgür Özel'i, yani sevmediğimiz insanlar dahil olsa ya da sevdiklerimiz de dahil olsa bunları siyasi olarak eleştirmek bir haktır. Dolayısıyla insanları siyasi olarak eleştirme hakkımız, geçmişte eleştirmiş olmamız bugün onlara yapılan zulme eyvallah etmemiz anlamına gelmez. Ayrıca onların da hakkını e, savunmak için onların da eleştiriye, siyasi eleştiriye tahammülü olması gerekir. Yani ben bir başka açıdan e, bir e, değerlendirme yaptım diye ya da sert bir şekilde eleştirdim diye, aa bugün ben hainim e, diye kimse düşünmemeli. Eleştiriler aynen geçerlidir. Ben ısrarla ve inatla söylüyorum. Laik, sınıfsal meseleleri önemseyen, demokrasinin olduğu, hukukun üstünlüğünün esas alındığı bir rejimin bir türlü işleyememesinde ta altılı masadan bu tarafa büyük ama çok büyük sorunlar vardı. Ve kim altılı masada oturup o masanın sonuçları itibariyle bu sonuçlar içerisinde o günde görev yapan bütün siyasiler vardır. Yani sadece genel başkanlar değil, M Y K üyeleri, parti meclis üyeleri, milletvekilleri, bunları kastediyorum. O gün doğru dürüst bir öz eleştiri veremedikleri için demokrasiyi sadece ve sadece sığ bir güncel tartışmaya indirgedikleri için büyük problem olduğunu düşünüyorum. Bir diğer husus, e, ahlaki olarak tartışılacak, ilkesel olarak tartışılacak meselelerin yine Baskı rejiminin e, üzerinden e, rafa kaldırılması ve e, işte sadece bu meselenin bir tür e, şeye gelmesi, yani e, benden misin değil misine gelmesi. Birinden e, yana olmak gerekmiyor arkadaşlar herhangi bir meseleyi sürdürebilmek için. Kendiniz olmanız yeterli. Örneğin ben insanların, hele de İstanbul Belediye Başkanı'nın sabahın köründe evinin basılmasından yana değilim. Açık söyleyeyim. Ama öte taraftan bu sürece gelinirken bu süreçte bir cümle laiklik edilmemeden söz edilmemesi, meclis iradesinin ortadan kaldırılmaması, işte ilçe belediye başkanlarının vesairenin e, içeri tıkıldığı zaman, pardon, e, evet belediye başkanlarının içeri tıkıldığı zaman gereğinin yapılmaması bugünlere e, gelinmesine sebep oldu. Unutmayın, saray, yani tek adam rejimi e, bugün tek başına e, ve doğru dürüst bir bariyer konulmadığı için e, bu hale geldi. Dolayısıyla e, gerçekleri konuşan insanları yargılamak yerine, bugünkü duygusal ortamdaki e, tepkiler yerine sağduyulu davranıp şunu söylemek gerekir. Ya bu, bugüne nasıl gelindi ve biz hangi eylemi yapıyoruz? Eylem meşrudur ancak gerekçelerini unutmamak gerekir. Başka türlü söylersek iktidar yarın Ekrem Bey'i ve belki de oradaki pek çok insanı salıverse acaba tepki göstermemiz gereken sorunlar ortadan kalkmış olacak mı? Bana göre hayır. Dolayısıyla meseleyi buralara indirgememek gerekiyor. Mahkemelere giden herkes bilir, hangi vesileyle olursa olsun orada büyük problemler var. Mahkemelere giden herkes bilir, yargılamalarda bendensin ya da ondansın tutumu var. Bunlar yeni değil. Dolayısıyla tabii ki toplum önünde tanınmış insanlar buna maruz kaldığı zaman netice farklı bir halde ortaya çıkıyor. Bunu da ortaya koymamız gerekiyor. Ancak esas olan şudur. Bunu söylemek istiyorum ve kendi şeyimi, kendi çerçevemi ortaya koymak isterim. Bir, İmamoğlu'na siyasi eleştiri hakkı meşrudur. İki, aynı zamanda İmamoğlu'na siyasi eleştiri yapabilmek için İmamoğlu'na yapılan hukuksuzluğa karşı durmak da zorunludur. İkisini ayrı şey. İki, Özgür Özel'in geç kalınmış kurultay kararı aylardır bağırdığım meselenin geç kalınmış halidir, mecbur kalınmış halidir. A K P kurultayı iptal edip kayyum atayacağı ortaya çıkınca Özgür Özel koltuğunu riske etmiştir ve bugünkü e, çıkışı da bana göre aman bu koltukta kalayım diyedir. Hakikat şudur, doğru olan şudur. Yarın sandığa gidenler bilsinler ki hukuki bir eylem yapmıyorlar, siyasi bir eylem yapıyorlar ve bu doğrudur. Ama bunu hukuki olanı da yapılmalıdır. Özgür Özel Genel Başkan adaylığından vazgeçmelidir. İmamoğlu aday olmalıdır ve bundan sonra siyasi mücadelesine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak devam etmelidir. O vakit başka bir anlam olur. Zaten Cumhurbaşkanı adayı da olur.
Başka insanlar da yarışabilir, o ayrı. Ama Özgür Özel yumuşama sürecini başlatan, bu süreçte saraya giden, sarayın her dediğini yapar halde bir izlenim varan kişi olarak bugün kahramanlığa soyunmasını açıkçası ben insanların emeğine, insanların siyasi duruşuna, Gezi'den bu tarafa verilen mücadeleye haksızlık olarak görüyorum. Son olarak da şunu söylemek isterim. Eleştiri evet ama küfürle, saldırıyla gelenlere aynen bunları söyleyerek, küfür ve hakaret ederek yanıt vereceğim. Bizler aylardır bunları söyleyenler sanki bugün ortaya çıkmışız gibi davranılamaz. Ben ne Murat Ongun'a kefil olurum, ne Özgür Özel'e kefil olurum, ne işte İmamoğlu'na kefil olurum. Ama onların adil yargılanabileceği bir rejimin de olmadığını bilerek davranırım. Dolayısıyla bir hakkı savunmak, birilerini savunmak, onlara e, kefil olmak anlamına gelmez. Eğer öyle düşünül, düşünülürse mahkemelere ne gerek var? Biz savcı değiliz, elimizde kanıt yok, hakim değiliz, davaları yönetmiyoruz. Ayrıca orada ne olup bittiğini de bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz, böyle bir yargılamadan herkes kuşku duyuyor, herkes de kuşku duyar. Bunun altını çizmek isterim. Ben kendi payıma ahlaki problemlerle meslek ilkesi bağlamında söylüyorum. Ahlaki meselelerle e, bugün troller kanalıyla götürülen e, bu davalar arasında büyük fark olduğunu görüyor ve düşünüyorum. Son olarak da şunu söylemek isterim. Sosyal medyada içeride cevap şansı olmayan insanlar hakkında ailelerini rencide edecek bir takım haber paylaşanlar da şerefsizdir, alçaktır. Ekrem İmamoğlu eli kolu bağlı bir şekilde şu anda mapushanedeyken, yani bana göre gözaltı da bir mapustur. Yani adı değiştiriliyor, işte nezarethane deniyor. Ne fark eder? Özgürlüğün çalınıyor. Oradayken yüze, yüzden fazla insan oradayken ailelerine iftira atmak doğru değildir. Gerçek ne zaman ortaya çıkar? E gerçek Kabataş yalanında olduğu gibi çok çabuk ortaya çıkar. Bir yalan varsa hemen ortaya çıkacaktır. Bunu da altını çizmek isterim. Dolayısıyla son olarak ne e, gelecek hafta e, yapılacak ameliyatın arkasına saklanırım, ne de Türkiye'deki e, süren eylemlerin e, arkasına e, yani oralara katılmadan fare deliğine girip saklanırım. Hemen ülkeme dönüyorum. Arkasından da şunu söylemek isterim açıkça ve net bir şekilde e, ameliyatı da erteliyorum. Gazetecilik görevi, insan olma görevi esastır. E, dolayısıyla yurt dışından işkembeyi kübradan atarak davranmak hiçbir solcuya da yakışmaz. Prensip olarak Türkiye Komünist Partisi'nin yaptığı açıklamaların tamamına katılıyorum. Dolayısıyla Türkiye Komünist Partisi kim için yürüyor? Nazım Hikmetler, Ç'ler, Deniz Gezmişler, yani Türkiye'de emek hareketinin içinde olanlar ve halkı için yürüyor. Başka hiç kimse için yürümüyor. Dolayısıyla tüm bunlar için yürümek doğrudur.
Ama herkes için adalet istemek de doğrudur. Söylediğim ne varsa bugüne kadar çıktı. Bu çıkanların arkasından da ben demiştim demek de gayri ahlakidir. Namuslu olan, sahada olmak, insanlarla yan yana olmak ama bizde nasıl beklenen mesleği doğru yaparak adil bir şekilde yayınları sürdürmektir. Şimdilik bu.